Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us'un birinci bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Among Us oynayacağız. Şu an rastgele bir odadayım. Bir arkadaşım falan olmadığı için rastgele insanlarla çekiyoruz. Oyunun başlamasını bekleyeceğim. Oyun başlayınca zaten hızlı bir şekilde oynamaya başlayacağız. Umarım imposter olurum ve herkesi keseriz. Ama olamazsak artık e, görev yaparız arkadaşlar. Görev yaparız, sorun değil. Tamam. Güzel. Şu an imposter değilim arkadaşlar. Görev yapacağız o yüzden. Peşimde iki tane kişi var. Umarım imposter falan değillerdir. Bu arada görevlere bakmadım. Bu beni takip ediyor. Kesebilir her an. Nereye gireceğiz? Admin panele girmemiz lazım sanırsam şu an. Admin panele gidelim arkadaşlar. Biri ölmüş. Hemen mi ya? Oyuna yeni başladık. Admin'in oraya gidecektim. Kime diyorlar imposter diye? Bir, e, biri öldü diyor işte. Green ve Red'den şüpheleniyorlarmış. Madby diye birini diyorlar. Var mı burada Madby diye biri? Madby diye biri yok ki. Hangisi o? L ile başlayan bir adam dedi. Hemen bastım arkadaşlar. Tamam, buldum imposter'ı. Eşitlendiği için imposter'ı kimse bilmediği için bir tane bir bile elenmedi şu an. Nereye gidecektim ya ben? Göreve gidecektik. Daha ne, neler oldu? Bu adam niye benim peşimde ya? Umarım imposter falan değildir. Hangisi admin paneliydi? Şu hızlı bir şekilde admin odasına gidelim. Yönetici odası. Nerede tam olarak ya? Çok karışık bu oyun da. Pek alışamadım. Ben daha yeni oynamaya başladım arkadaşlar. Şuradan kartı çıkartacağız. Niye olmadı? Tamam. Şu an admin görevini yaptım arkadaşlar. Bakalım. E, Kafe Land'a gidiyoruz. En üstte büyük ihtimal. Evet, çöp e, atma görevi. Yaprakları atacağız. Görev tamamlandı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde görevleri yapmaya devam edelim. Umarım öldürülmeyiz bir imposter tarafından. Güzel. Bayağı görev yaptık arkadaşlar. Şimdi map'a bakacağım. Tam elektrik odasında var ama burası biraz sıkıntı gibi arkadaşlar. Biri daha ölmüş. Allah rahmet eylesin. <laughs> Kim öldürdü acaba ya? Kim imposter acaba bu sefer? Burası Site diye biri impostermış. Bakacağız arkadaşlar. Şunu diyor herhalde. Ortadaki adam var ya arkadaşlar. Büyük ihtimal o katil şu an oyunda. Ya bu ya bu. Bence bu arkadaşlar. Bu da olabilir. İki tane katil var şu an. Imposter varmış oyunda. Evet. Ve benim dediğim çıktı arkadaşlar. Öbürküsü de imposter büyük ihtimal. Hemen onu da yok edecekler büyük ihtimal. Biz görevimizi yaptık arkadaşlar. Devam edebiliriz. Umarım şeyi görmem. Benim peşimden falan gelmez imposter. Benim peşime düştü birileri.
Biraz gidelim bakalım. Elektrik odasında işimiz vardı. Kablo işi yapacağız. Türk Telekom çalışanı olduk resmen ya. Tamam, şunu da şuna koyalım. Tamam. Bunu da açalım. Şunu şuraya hızlı bir şekilde ittirelim. Güzel görev yapıyoruz ya. Bayağı ilerledik arkadaşlar. Burada bir yerde tekrar bir dakika fazla geçtim. Kablo bağlama görevi var. Bunları hızlıca yapalım. Güzel. Bayağı e, hızlı yaptık arkadaşlar. Eyvah. Imposter bizi yok etti. Çok sıkıntıydı ya. Yapamıyorum değil mi görev? Aa, yapabiliyorum. Açıkmış. Görev yapmaya devam edelim bir yandan. Beni buldular. Şimdi ne olacak acaba? Şu an e, şey yapamıyorum arkadaşlar. Chat'te ne oluyor? Ben bayağı görev yapmıştım ama Imposter beni yok etti. Bu arada Imposter'da Lord Soil ne o arkadaşlar. Onu elerlerse şu an sıkıntı yok, kazanmış oluruz.
Oo, çok kritik.
Ama eleyemezlerse o adam herkesi bitirir. Yani Imposter'lar kazanır. En son bizi o öldürdü. Güzel. O zaman kazandık arkadaşlar. Sıfır Imposter kalacak ve kazanmış olacağız. Evet. Victory'yi kazandık arkadaşlar. Güzel. Level on üçmüşüm bu arada. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki Among Us videolarına kadar görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Hepinize iyi günler.